Ubisoft'un en önemli markalarından birinin son oyunu olan Assassin's Creed Valhalla 10 Kasım Salı günü, yani yarın piyasaya çıkıyor. Ben de bu videoda Assassin's Creed Valhalla'nın bize getirdiği, vaat ettiği yeniliklerden bahsetmek istiyorum. Aslında bu video biraz daha Origin, Odyssey ve Valhalla karşılaştırması gibi bir şey olacak. Assassin's Creed Valhalla Viking temalı bir Assassin's Creed oyunudur. PC için Epic Games Store ya da Uplay üzerinden standart versiyonu 269 TL'ye şu an alabiliyorsunuz. Eski ve yeni nesil tüm konsollarda çıkacağını da belirtmeliyim. Bunun haricinde çıkış tarihiyle beraber GeForce Now'a ekleneceği de belirtilmiş durumda. Henüz Türkiye'de olmasa da Stadia ve Amazon Luna'da da çıkış tarihiyle beraber piyasaya sürülecek. Bu arada Assassin's Creed serisi benim için özel ve anlamlı bir seri. Bu sebeple ben de ön siparişimi verdim ve 10 Kasım tarihinin gelmesini bekliyorum. Bu oyun çıktığında, yani salı günü akşam saat 20'de Twitch'te ilk canlı yayınımı planlıyorum. Bu canlı yayın linkini aşağıda size bırakacağım. Eğer gelirseniz ve beni izlerseniz çok sevinirim. Hepinizi Twitch yayınıma beklerim. Bu arada oyunu GeForce Now üzerinden oynayacağım. Assassin's Creed Valhalla Norveç ve daha çok İngiltere'de geçiyor. Dönem olarak karanlık çağ deniyor ama bu gerçekte hangi döneme denk geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Hikayesiyle alakalı çok fazla ipucu verilmese de benim tahminim Norveç'ten bir şekilde ayrılmak zorunda kalan bir kabilenin reisi olan Eivor karakterini oynuyoruz ve İngiltere'de kendimize yeni bir vatan oluşturmaya çalışıyoruz. Tabi bu vatanı oluştururken de oradaki toprakları fethetmemiz gerekiyor. Bu arada Assassin's Creed'in olmazsa olmazı olan bu kült, Templar, Assassin gruplarıyla nasıl bağdaştıracaklar, nasıl bağlayacaklar olayı, bu konu hakkında da herhangi bir fikrimiz şu an için yok. Her ne kadar Assassin's Creed Odyssey'i çok severek oynamış olsam da hikaye anlamında beni çok fazla tatmin edememişti. Ben hikayeyi çok yavan ve uzatılmış olduğunu hissetmiştim. Bunun haricinde özellikle aile tarafındaki görevlerde belli bir yere geldikten sonra kült ile aradaki bağlantının koptuğunu da hissetmiştim. Bu sebeple ilerlemekte, oyunu bitirmekte oldukça zorlanmıştım. Valhalla'da bu durum nasıl olacak? Bu açıkçası benim adıma merak konusu. Burada açıkçası benim beklentim hikayenin daha kısa ama daha çarpıcı, daha net olması yönünde olacaktır. Bunun haricinde merak ettiğim başka bir husus da var. Bu Vikingler bildiğimiz üzere savaşçı, hatta barbar ve istilacı olarak bildiğimiz bir topluluk. Şimdi biz savaşçı olan bir kişiyi nasıl asasine çevireceğiz? Yani nasıl suikastçı yapacağız? Bunu hikayeye nasıl yedirdiler? Merak ettiğim konulardan bir tanesi de bu. Umarım bu konu üzerine çalışmışlardır ve beni mutlu edecek bir hikaye inşallah ortaya çıkar. Ayrıca oyun yapımcıları sosyal medyada oyunla alakalı verdiği ipuçlar arasında oyunun hikayesine yön verecek olan kararları vereceğimizi belirtiyorlardı, vaat ediyorlardı. Şimdi Origin'e baktığımızda böyle bir şey hiç yoktu. Odyssey'de ise hafiften koklatılmış gibiydi. Ben bu vaatten sonra açıkçası en az Witcher 3 kadar benim verdiğim kararların oyunun ortasını ya da sonunu etkileyecek bir şekilde hikayeyi değiştireceğini bekliyorum. İzlediğim videolarda gördüğüm kadarıyla açık dünya konusunda çok fazla geliştirme yapmamışlar. Yine şehirler güzel. Belki canlılık, yaşayan dünya konusunda biraz daha iyileştirmiş olabilirler. Ama şehir dışındaki yerler yine Odyssey'den bildiğimiz üzere biraz boş geldi bana. Fakat bu oyunda haritanın Odyssey ve Origin'e göre daha küçük fakat daha dolu olduğu da belirtiliyor.
Görsel olarak oldukça güzel görünüyor. Zaten Ubisoft bu çevre dizaynını oldukça güzel yaptığını söyleyebilirim. Yani oyunu oynarken görevi, her şeyi bırakıp bir anda manzara izleme keyfini yaşatacağını düşünüyorum. Bu arada yine görsel olarak o dönemin İngiltere'si nasıl bir ambiyans sunuyordu. Fakat benim gördüğüm hem kullanılan renk paletleri, işte binalar, özellikle o puslu hava bana açıkçası biraz daha Witcher 3 dünyasında geziyormuş gibi hissettirdi. Bu arada bu olumsuz bir özellik olarak söylemiyorum. Benim gerçekten hoşuma gitti. Yeniliklerden biri de artık bizim bir yerleşkemiz var. Yerleşke kurup bunu geliştirebiliyoruz ve her geliştirdiğimizde hem bize hem yandaşlarımıza ekstra özellikler geldiği belirtiliyor. Şimdi buradaki soru işareti de oyun bunu bize nasıl sunacak? Hikayeyi nasıl yedirecek? Bunun haricinde bu zorunlu mu olacak, opsiyonel mi olacak? Ayrıca bu yerleşkeyi geliştirdiğimizde bize vereceği ya da yandaşımıza vereceği özellikler gerçekten kayda değer özellikler olacak mı? Yani beni yerleşkemi geliştirmeye teşvik edecek mi? Bu arada evet, yancılarımız var. Açıkçası benim en sevdiğim yeniliklerden bir tanesi oldu bu. Eğer Ubisoft bunu oyuna iyi yedirebilmişse, iyi işlenebilmişse benim gerçekten sevdiğim bir özellik oldu. Çünkü ben sadece Ubisoft oyunu değil, diğer tüm oyunlarda da bütün yükün, bütün görevlerin, yani bir toplumun kaderinin tek kişiye bağlı olmasını sevmeyenlerden. Yandaşlarla beraber gidelim, bir yer basalım eksikliğini hep hissettim. Şimdi buradaki soru işareti Assassin's Creed Valhalla'da bunu nasıl işlediler? Yani bizi ne derecede özgür bırakıyorlar? Yani ben istediğim göreve her yandaşımla ya da seçtiğim bir iki yandaşımla gidebiliyor muyum? Ya da tek başına gitmek gibi bir seçeneğim oluyor mu? Bu yandaşları sadece kale kuşatma ya da istila gibi yerlerde mi kullanıyorum? Ya da videolarda gördük, bir nehirde giden kayığımız var. Kayıkla nehir kenarında bir yere saldıracağımız zaman raid tuşu çıkıyor. Sadece burada mı yandaşları kullanabiliyorum? İşte oyun çıktıktan sonra bunu göreceğim. Benim burada beklentim, umarım bu özelliği oyuna iyi işlemişlerdir. Zaten buna benzer bir özellik Far Cry 5'te de vardı. Açıkçası ben sevmiştim. Bunu aslında geliştirseler ve bize özgürlük tanısalar benim için yeterli olacaktır. Kale kuşatması var bu arada oyunda. Videolarda gördüğüm kadarıyla oldukça güzel ve zevkliymiş gibi görünse de aklıma benim Odyssey'deki meydan savaşlarını getirdi. Odyssey'deki meydan savaşı da ilk bir iki tanesi gerçekten zevk veren, güzel düşünülmüş mekanizmalar olmasına rağmen her defasında aynı şeyi yaptığın hissiyatını verdiği için 2'den 3'ten sonra oynamaya değer bir şey olmadı benim gözümde. Sanki sadece achievement kasanlar için yapılmış bir şey gibiydi. Ayrıca verdiği ödül de gerçekten bizim elimizde olan bir iteme göre çok çok daha güçsüz bir item olduğu için çok anlamı olmayan bir ödüldü. Şimdi Valhalla'da da bu kale kuşatmaları Odyssey'deki meydan savaşlarının yerini alacaksa benim için bir iki kere yaptıktan sonra anlamı olmayan bir yenilik olacak. Fakat bunu hikayeye, oyuna çok güzel giydirebilirler, çok güzel yedirebilirler. Benim burada tavsiyem, daha doğrusu beklentim, bu kaleler ile yerleşke Geliştirmeleri bir şekilde bağlayıp mesela yerleşkede level 3 olmak için 3 tane kaleyi fethetmiş olman lazım gibi bir şeyi bize öne sürerlerse, her kale kuşatmasında ayrı ayrı şekilde oyun dizaynını, tasarımını yapmışlarsa bu gerçekten güzel bir özellik, güzel bir yenilik olabilir benim için. Bir başka yenilik, artık oyunda gemi savaşları yok. Bu benim olumlu bulduğum bir yenilik çünkü Odyssey'de gemi savaşlarını çok sevmemiştim. Gemi yerine aslında bir kayığımız var. Yaklaşık 20 kişilik mürettebatımızla, yandaşımızla nehirlerde gezip nehir kenarlarındaki köyleri, kasabaları ya da kaleleri bir şekilde istila edebildiğimiz bir sistem getirmişler onun yerine oyuna. Gemi savaşlarına nazaran bu benim daha çok sevdiğim bir özellik oldu diyebilirim. Bunun dışında oyuna mini oyunlar eklenmiş. Bazı yerlerde puzzle çözmeniz gereken bazı görevleriniz olacak. Bunun haricinde muhtemelen o dönem Vikingler arasında oynanan bir zar oyunu var. Ayrıca mesela ben çok sevmesem de balık tutmak gibi bazı mekanizmalar da oyuna eklenmiş. Origin ve Odyssey'de bizim gözümüz kulağımız bir kartaldı. İsimleri farklı olsa da ikisinde de kartal kullanıyorduk. Bir göreve gitmeden ya da kale baskını, köy baskını gibi bir şey yapmadan önce yukarıdan kartalı sarılıp önce düşmanları belirliyorduk ve işaretliyorduk. Ondan sonra harekete geçiyorduk. Şimdi muhtemelen özellikle fragmanda Odin bizimle dediğinde bir karga gördük. Bu oyunda bizim gözümüz kulağımız karga olacak. Farklılıklardan bir tanesi de bu. Odyssey'de bunun haricinde mitolojik birkaç yaratık vardı. Bunlarla özellikle boss savaşı şeklinde savaşıyorduk. Bu mitolojik yaratıklar Viking mitolojisine uygun şekilde Valhalla'da olacak mı? Henüz bir bilgimiz yok. Fakat boss savaşlarının olduğunu belirtmeliyim. Birazdan zaten o konuya da geleceğiz. Ayrıca Origin'de de Odyssey'de de bir suç işlediğimizde peşimize takılan paralı askerler, mercenary'ler vardı. Bu konuyla da alakalı henüz bir bilgimiz yok. Ama ben bu sistemi Valhalla'da da tutacaklarını düşünüyorum çünkü oyuncular tarafından sevilen bir özellikti. Origin'de tek bir karakterle oynuyorduk. Odyssey'e geçtiğimizde ise Alexios ve Cassandra olmak üzere erkek ya da kadın karakter seçebildik. Odyssey'de bu karakteri oyunun başında seçtiğimiz zaman oyunun sonuna kadar aynı karakterle oynamak durumundaydık. Valhalla'da ise bir yenilik yaparak yine Odyssey'deki gibi kadın ve erkek karakter seçebiliyoruz. Fakat oyun içinde istediğimiz zaman bu karakterler arasında değişiklik yapabiliyoruz. Bu arada bu değişiklik skill ya da yetenek anlamında bir değişiklik olmayacak. Sadece bir skin değişikliği. Belki dövüş animasyonlarında farklılıklar olabilir. Onun haricinde pek bir fark yok. Bunun haricinde karakterler için kostümizasyon özellikleri daha geliştirilmiş durumda. Dövüş mekaniği konusunda oyun önemli yenilikler getiriyor. Bu yeniliklerden en önemlisi iki ayrı elimize iki ayrı silah alabiliyoruz ve bunu istediğimiz zaman da değiştirebiliyoruz. Şimdi sağ elimize bir balta aldığımızda sol elimize istersek bir kalkan alabiliyoruz, istersek bir gürbüz alabiliyoruz, istersek topuz alabiliyoruz ya da istersek hiçbir şey almayabiliyoruz. Hiçbir şey almadığımızda Hidden Blade kullanıyoruz. Evet, oyuna Hidden Blade eklendi. Ve Origin ve Odyssey'de olmadığı için eleştirilen bu Hidden Blade ile tekte adam öldürebiliyoruz. Bu mekaniklere göre sağ el normal atak için kullanılırken sol el ise sol elinize aldığınız silahın özel hareketini kullanabiliyor. Bunu değiştirdiğinizde yine sağ el normal atakken sol eldeki değiştirdiğiniz silah farklı bir özel hareketle karşınızdakine saldırmanıza olanak sağlıyor. Ki bu da saldırı çeşitliliğimizi oldukça etkileyen olumlu ve güzel bir özellik. Bu arada dövüşlerde bu Souls-like oyunlarında çok önemli olan zamanlamanın da önemini arttırmış durumdalar. Yani zamanında parry ya da dodge yapmanız halinde sizi ödüllendirerek karşı taraftakini daha kolay öldürmenizi sağlayacağınız bir sistem getirmişler. Ayrıca yine Souls oyunlarında olan bir stamina barı vardı hatırlarsanız. Bu stamina barı Assassin's Creed Valhalla'ya da eklenmiş durumda. Yani karşı taraftaki rakibinizi yorduğunuz zaman, stamina barını iyice düşürdüğünüz zaman yine rakibinizi tek seferde öldürebileceksiniz. Bu arada az önce de belirttim, oyunda bol bol boss savaşlarına yer verilmiş durumda. Buradaki getirilen yeniliklerden bir tanesi de her boss'un farklı bir zayıf noktası var ve bu zayıf noktaları üzerine siz eğer dövüşürseniz rakibinizi daha kolay alt edebiliyorsunuz. Bu da yine açıkçası Souls oyunlarındaki gibi. Dövüş animasyonları benim çok hoşuma gitti videolarda gördüğüm kadarıyla. Özellikle vahşeti biraz arttırmışlar. Bu kafa kopmalar, kol kopmalar falan görünüyordu. Umarım bu animasyonlar kısa bir süre içerisinde tekrara düşmez ve bol bol yapılmıştır ki biz de bunun keyfini çıkartarak dövüşmeye devam edebiliriz. Bu arada eskilerden tek eklenen Hidden Blade değil, bu bildiğimiz pelerin de eklenmiş durumda. Fakat her zamanki gibi bildiğimiz beyaz renkte değil, biraz daha Viking usulü farklı renkte bir pelerin. Bu pelerini istediğimiz zaman çıkartıp istediğimiz zaman takıyoruz. Taktığımız zaman özellikle şehir içindeki guardların bizi tanıması biraz daha zorlaşıyor. Yani videolarda göründüğü üzere bu şehir içerisinde gizlice yürüme olayını hissettirecek gibi duruyor. Fakat mekanik olarak ne kadar etkili yapmışlardır? Burası benim için soru işareti. Oyun çıktığında bunu göreceğiz. Bunun haricinde bu social blending dedikleri, yani sosyal gizlenme konusunda yine eklemişler. Eski oyunlarda hatırlarsanız rahiplerin arasına girerek böyle dua okur gibi yürürdük ve bu şekilde guardlardan bir şekilde kurtulmuş olurduk. Bu oyunda da aynı şekilde bunu eklemişler. Skill ağacı oldukça geliştirilmiş gibi duruyor. Özellikle bu küçük ayı, büyük ayı gibi yıldız şemalarından oluşuyormuş gibi bir hali var. Bu arada yeniliklerden bir tanesi, siz eğer internetten daha önceden bakmazsanız bir sonraki skill'in ne olduğunu bir önceki skill'i açmadan göremiyorsunuz. Yine Odyssey'de olduğu gibi 3 ana hat üzerinden ilerleniyor. İşte okçuluk, savaşçılık ve assassination şeklinde 3 ayrı kolda istediğinize yetenek puanınızı verebiliyorsunuz. Son olarak oyunun görsel olarak çok güzel göründüğünden defalarca bahsetmiş olmamıza rağmen RTX desteğinin olmadığını da belirtmek isterim. Özet olarak Valhalla hakkında şunları söyleyebilirim. Origin ve Odyssey'de sevilen her şeyi tutmuşlar, sevilmeyenleri çıkartmışlar ve Origin ve Odyssey'de olmadığı için eleştirilen birçok konuyu da eklemişler. Umarım bu eklemeler, bu yenilikler vaat ettikleri gibi içi Doldurulmuş bir şekilde yapılmış olur da biz de gayet güzel, gayet zevk alarak Valhalla oyununu oynarız. Biraz yapay zekaya da önem verirlerse çok çok daha güzel olacak düşüncesindeyim. Evet, benim Valhalla ile alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Salı günü saat 8'de hepinizi Twitch'e bekliyorum. Linkini aşağıda bırakacağım. Bunun haricinde eklemek ve sormak istedikleriniz olursa yoruma yazabilirsiniz. Beni desteklemek isterseniz abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Twitch'te görüşmek üzere.